Merhaba sevgili arkadaşlar. Evet, yazılı sınavlar geldi çattı. dördüncü sınıf fen bilgisi ikinci dönem birinci yazılı hazırlık çalışmasıyla ve sorularıyla karşınızdayız. Sabırsızlıkla beklediğinizi biliyoruz ve hemen başlıyoruz arkadaşlar. Vakit kaybetmeden bir boşluk doldurma, bazı kavramlar verilmiş. Uygun olan kavramlarla cümleleri tamamlamaya çalışalım. Un ve pirinç karışımını nasıl ayırabiliriz arkadaşlar? Un çok böyle incedir, çok küçüktür, küçük parçalar halindedir. Pirinç ise biraz daha kalındır, biraz daha büyük boyutludur. Bu ikisi de katı halde olduğu için, bakın katı katı karışımlar bunlar. Her ikisi de katı halde olduğu için, evet, katı katı diyelim. Bunu nasıl ayırabiliriz? Eleme yöntemiyle. Ben bir tane elek alırım. O eleğin gözeneklerinden küçük parçalar aşağıya düşer. Hatta şuraya yapmaya çalışalım. Şöyle şu gözeneklerden, değil mi? Un parçaları aşağıya düşer. Ama pirinç üstte kalmış olur arkadaşlar. Bu sebeple eleme yöntemiyle ben bunu ayrıştırabilirim. bin sekiz yüz yetmiş dokuz yılında icat edilen ampul. Bunu kim icat etmiştir? Graham Bell mi? Thomas Edison mu? Hadi bakalım. Tabii ki Thomas Edison bunu icat etmiştir. Ampulün mucidi olarak düşünebiliriz bunu. Thomas Edison. Graham Bell neyi yapmıştır? Bunu da sizden alalım. Gülümseten soru olarak bakalım, yorumlar kısmına yazın. Doğru cevapları beğenelim ve etkileşim halinde birbirimizden faydalanalım, bu şekilde bilgilenelim. Sıvı bir maddenin çevresine ısı vererek katı hale geçmesine ne diyoruz? Bakın, sıvı bir madde çevresine ısı verdi ve katı hale geçti. Yani dondu. Dondurmayı hayal edin. Dondurmayı da çok severiz. Bu olaya biz donma olayı deriz arkadaşlar. Tuzun su içerisinde görünmeyecek şekilde dağılması, yani onun suyun içerisinde çözünmesi anlamına geliyor. Tuzu su içerisinde çözmüş oluyoruz ya da e, şekeri mesela suya attığımızda karıştırıyoruz kaşıkla, ne oluyor? Şeker suyun içerisinde kayboluyor ve şerbet oluyor. Onu da sonra lıkır lıkır içiyoruz, değil mi? Bu sebeple bu olaya biz çözünme adını veriyoruz arkadaşlar. Maddenin uzayda kapladığı yer, mesela bu kalem şu anda bu çevrede, bu etrafımızda mesela ne kadarlık yer kaplıyor? Bu kadarlık yer kaplıyor. Bu onun işte arkadaşlar hacmi olarak adlandırılıyor. Buna hacim adı verilir. Sıcak olan maddeden soğuk olan maddeye doğru bir ne oluyor? Isı akışı meydana geliyor. Evet, ısı verilir. Sıcak olan maddeler soğuk olan maddelere ısı verirler. Aynı mesela soğuk günlerde kar yağmıştı yakın bir zamanda. Ee, mesela sokakta oynadık geldik, ellerimiz buz gibi oldu, soğuk. Hemen annelerimiz ne yapıyor? Ellerimizi ısıtmak için mesela böyle elleriyle bizim ellerimizi ovuşturuyor, değil mi? Hemen mesela oy kuzum yavrum üşümüşsün falan deyip elimizi tutuyor. Kendi ısısından bize veriyor ve elimizi ısıtmaya çalışıyor, değil mi? Bu şekilde düşünebilirsin. Ee, sıcak olan maddeden soğuk olan maddeye doğru bir ısı geçişi olur arkadaşlar. Burada sıvı, buharlaşma, süzme, Graham Bell kavramları kaldı arkadaşlar.
Artık yapacak bir şey yok. Onlar kaldı. Şimdi aşağıda sıcaklıkları belirtilen maddelerde ısının akış yönünü çizerek gösteriniz. Az önceki soruda neydi? Sıcak olan maddeler soğuk olan maddelere ısı veriyorlardı. O zaman ne yapacağız biz? Hemen bakacağız. Değerlere dikkat edin. kırk beş, yetmiş iki. Hangisi daha büyük? Tabii ki yetmiş iki daha büyük hocam. O zaman ne oluyor? yetmiş iki derece sıcaklığındaki bu maddeden kırk beş derece sıcaklığındaki bu maddeye bir ısı geçişi oluyor arkadaşlar. Isının akış yönü sağdan sola doğru. Diğerinde ise bakın yirmi derece, on dokuz derece. Hocam aradaki sıcaklık farkı çok az. O zaman vermese de olur mu? Hayır arkadaşlar. Çok çok küçük sıcaklık farkları dahi olsa zaten sıcaklık farkı varsa ısı geçişi de vardır arkadaşlar. Bu sebeple sıcak olan maddeden soğuk olan maddeye doğru bir ısı geçişi olacak. Bunda e, mavi olandan sarıya doğru, diğerinde ise pembe olandan yeşile doğru bir e, ısı akışı söz konusu. Bakın sıcaklık akışı demiyoruz arkadaşlar. Burası önemli. Sıcaklık geçişi gibi kavramlar kullanmıyoruz. Bunlar yanlış kavramlar. Ne diyeceğiz? Isı akışı ya da ısı geçişi de olabilir arkadaşlar. Bu doğru bir kavram. Aşağıdaki aydınlatma araçlarının gelişimi göz önünde bulundurularak ya da alınarak, göz önüne alınarak sıralandığında hangisi ikinci sırada yer alır? Şimdi ilk olarak hangisi icat edildi bir ona bir bakalım. İlk olarak arkadaşlar bundan binlerce yıl önce insanlar meşale yani ateşi buluyorlar. Ateşten sonra çevrelerinde buldukları odun parçalarını vesaireleri bunları tutuşturarak böyle meşale yani bir aydınlatma aracı e, bulmuş oluyor, icat etmiş oluyor. Birinci sırada meşale. Sonra arkasından yine bundan belki yüzlerce binlerce yıl sonra mum icat ediliyor. Mum iki numara mum. Sonrasında yaklaşık bundan iki yüz üç yüz sene dört yüz sene önce belki böyle gaz yağları, gaz lambaları vardı. Bunlar kullanılıyordu. Hala bazı köylerde, bazı evlerde bu gaz lambalarından bulunuyor arkadaşlar. Çok güzel, çok otantik, çok güzel böyle loş ışık veriyor. Çok böyle altında oturmak keyiflidir, güzeldir. Belki köyünüzde falan da vardır. Bizim köyde vardı, dedemin falan vardı. Ben bunda mesela ders çalışmayı çok severdim. E, bu sebeple arkadaşlar üç numarada burada gaz lambası olmuş olacak. Tabii ki şu an evlerimizde kullandığımız tasarruflu ampuller var. Bunu da dört numaraya koyuyoruz. Bizden istediği şey neydi? Hangisi ikinci sırada yer alır demişti. Tabii ki B seçeneği mum diyoruz arkadaşlar cevap olarak. Evet. Bunu da yaptık. İfadelerin başına doğruysa D, yanlış ise Y yazınız demiş. Hemen bakalım. Zeytinyağı ve su karışımı bir çözelti değildir. Çok güzel. Arkadaşlar çözeltiler değil mi? Birbiri içerisinde çözünüyor, kayboluyordu. Tuz su içerisinde mesela çözünüp kayboluyordu. Şeker su içerisinde çözünüp kayboluyordu. Ama zeytinyağı ve su birbiri içerisinde çözünmeyecekleri için Çözünmez. Zeytinyağı suyun içerisinde çözünmeyeceği için bir çözelti değildir. Çözelti oluşturmuyorlar. Çözelti oluşturabilmesi için ikisinin de birbiri içerisinde karışması gerekiyor. Tamamen tek bir madde gibi görünecek. Ama zeytinyağı ve su karıştırıldığında ne oluyor? Hatırlayın bakalım. Burada su mesela altta kalıyor. Bunun deneyini yapmışsınızdır muhtemelen. Su altta kalıyor. Zeytinyağı ise hop, hatta zeytinyağı gibi üste çıkma deriz değil mi? Atasözümüz de vardır ya da deyimimiz de vardır. Burada ne oluyor? E, su ve zeytinyağı karışmadığı için bakın birbiri içerisinde bu çözelti değildir arkadaşlar. Hatta notumuzu da alalım. Çözelti değil. Güneş ve ateş böcekleri yapay ışık kaynaklarındandır demiş. Şimdi güneş arkadaşlar e, doğal değil mi? Doğaya ait bir şey. Ateş böceği de canlı, o da doğaya ait bir şey. O zaman bunlar arkadaşlar doğal ışık kaynaklarından. Yapay ışık kaynağı dediğimiz nelerdir? Mesela mum yapay ışık kaynağıdır. Mesela ampul yapay ışık kaynağıdır. Bunlara mesela yapay ışık kaynağı diyebiliriz ama güneş ve ateş böceğine doğal ışık kaynağı dememiz gerekiyor. Aşırı ve gereksiz aydınlatma ışık kirliliğine sebep olur. Çok doğru. Evet. Mesela genellikle caddelerde oluyor böyle her yer e, aydınlatılmış, renkli renkli lambalar falan kullanılmış, böyle bir karmaşa oluyor. Hatta bazen o kadar oluyor ki böyle renk cümbüşü gibi önümüzü görmekte zorlanıyoruz. Böyle caddeler, böyle sokaklar var maalesef. E, bu da işte aşırı e, aydınlatma sonucunda ışık kirliliğine yol açan durumlardan birisi. Maddelerin şekil almış haline ne diyoruz? Mesela bu plastikten yapılmış. Ham maddesi plastik ama buna bir şekil verilmiş. Bakın şurası girintili çıkıntılı ya da işte mesela böyle e, böyle köşeli yapılmış, yuvarlak yapılmış bazı yerleri. Buna arkadaşlar cisim adını veriyoruz. Kütle değil. Kütle dersek ne olmuş olur? Yanlış olmuş olur. Ses kirliliği çalışma veriminin artmasını sağlar. Aksine böyle etrafta gürültüler var, trafik korna sesleri var, inşaat çalışmaları var. Bu ortamda böyle seslerin olduğu bir yerde çalışabilir misiniz? Yazılı sınava hazırlanıyorsunuz mesela şu anda. Çevreden gelen sesler sizi aşırı miktarda geliyorsa, gürültü şeklinde geliyorsa rahatsız etmez mi? Eder tabii ki. Bu sebeple bu da sizin veriminizi düşürür. Veriminizi arttırmaz arkadaşlar. Aman dikkat edin. Süt saf madde değildir demiş. Çok doğru. Süt çünkü bir karışım örneğidir arkadaşlar. Evet, süt bir karışımdır, saf madde değildir. Peki hocam neler saf maddedir? Mesela su olabilir. Özellikle yağmur suyu arkadaşlar. Kirlenmemiş haliyle bakın. Ee, bir saf maddedir. Altın gümüş. Bakın bunlar saf maddelerdendir diyebiliriz. Pamuk ve sünger gibi maddeler suyu emebilir mi? Emebilir. Evet, pamuktan mesela kumaş yapılıyor, elbiselerimiz yapılıyor. Bunlar yağmur yağdığında ıslanıyor, suyu emiyor. Sünger de aynı şekilde bulaşıkları yıkarken suyu emme özelliğine sahip dedik. Cansız varlıkları hareket ettirebilmek için bıraktım kalemimi. Şu an hareket ediyor mu? Etmiyor. Benim ne yapmam lazım? Kuvvet uygulamam lazım değil mi? Bakın kuvvet uygulayınca hareket edebiliyor. Bu sebeple cansız varlıkları hareket ettirebilmek için kuvvet uygulanmalıdır. Çok doğru bir ifade diyoruz arkadaşlar. Evet, bizleri paylaşımlarımızdan haberdar olabilmek adına Yüzlük Sorular ismiyle Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Bu hatırlatmayı da yaptık ve saf madde karışım. Hemen bakalım, maddeleri burada inceleyeceğiz. Hangisi saf madde, hangisi karışım? Ona göre işaretlememizi istemiş. Ee, mesela çorba arkadaşlar. Çorba bir karışım örneğidir. Neden karışım örneğidir? İçerisinde mesela diyelim ki ne çorbası yaptık? Sebze çorbası yaptık. İçerisinde su var. Sonra içerisinde belki un katılıyor. İçerisinde sebzeler katılıyor. Domates. Sonra ona biber katılıyor. Baharatlar katılıyor. Değil mi? Baharat. Belki kabak atanlar vardır. Patlıcan atanlar vardır. Böyle değişik değişik bir sürü madde bir araya geliyor ve bir karışım oluşturuyor. Saf maddelerde öyle değildi. Saf maddelerde tanecikler eşit bir şekilde dağılacaktı tüm e, her yere. Bakır arkadaşlar saf maddelerdendir. Su, az önce örneğini de verdim. Saf su mesela. Saf su bir e, saf maddedir. Ama musluktan içtiğimiz sular, musluk suları mesela, buraya da onu örnek verebiliriz. E, mineralli olduğu için bunların içerisinde mineraller, hatta belki e, farklı maddeler de bulunabilir. Bu sebeple musluktan akan suyu saf olarak düşünemeyebiliriz. Buna dikkat edelim. Ama genel anlamda kitaplarımızda falan suyu saf haliyle düşünüp o şekilde veriyorlar. Su bu sebeple saf maddelerdendir diyebiliriz. Ayran bir karışımdır arkadaşlar. Çünkü içerisinde su, tuz ve yoğurt vardır. Yoğurt da zaten mesela su ve yoğurt bir süre bekletildiğinde ayran ne oluyor? Dipte bir tortu oluşuyor değil mi? Alt kısma böyle yoğurt katmanı çöküyor. Üstte su kalmış oluyor. Bu da onun bir karışım olduğunu gösterir zaten. Şerbet de bir karışımdır arkadaşlar. Su ve şeker bir araya gelir ve e, şerbeti oluşturur. Yani bu karışımı oluşturur diyebiliriz. Nikel de aynı altın, gümüş gibi saf maddelerdendir diyebiliriz. Arkadaşlar tablomuzu tamamladık. Şimdi geçtik bir e, çoktan seçmeli soruya. Yerden yukarıya doğru atılan bir top. Mesela ben elimde tuttuğum bu kapağı size doğru atayım bakalım. Bakın böyle size doğru attığımda ne oluyor? Şöyle Evet, her yeri dağıttık. Ee, hareket çeşitleri. Yerden yukarı doğru attım. Önce ben buradan atarken belli bir hızla atıyorum değil mi bunu? Belli bir hızla atıyorum. Yukarı doğru çıktıkça ne oluyor? Hızı azalıyor. Yavaşlıyor değil mi? Burada yavaşladı. Sonra hatta belli bir yere kadar çıkıp duruyor burada. Durma eylemini gerçekleştiriyor. Ve tekrar aşağıya doğru inmeye başlıyor. Pıt pıt aşağı doğru inerken tekrar hızlanma eylemi gerçekleştirecek. O zaman e, yukarıya doğru atılan bir topun sahip olduğu hareket çeşitleri. Hemen bakalım. Direkt atar atmaz duruyor mu? Hayır. E, atar atmaz hızlanıyor mu? Hayır. Aksine yukarı doğru çıktığı için belli bir şekilde belli bir hızla önce çıkarken gittikçe hızı azalıyor ve buna biz yavaşlama adını veriyoruz. Hızlanmıyor yani. Giderek yavaşlıyor. Hatta yukarı çıktığında en üst, en çıkabileceği noktaya çıktığında duruyor. Ve durduktan sonra tekrar aşağı doğru inerken hızlanma hareketi gerçekleştiriyor. Yani C seçeneğindeki eylemler bizim aradığımız cevap olarak verilebilir arkadaşlar. Yavaşlama, hızlanma, yavaşlama olmaz. Mutlaka bir yerde durup tekrar aşağı doğru iniyor. Yani ben az önce size doğru atmıştım mesela, çıktı, durdu ve aşağı doğru indi. Yani zaten yukarı çıktıktan sonra aşağı doğru inebilmesi için bir yerde bunun durması gerekiyor arkadaşlar. Bu durumu ihmal etmeyin, atlamayın. Sonra soruyu yanlış yapabilirsiniz. Aman dikkat diyoruz. Evet, geldik son sorumuza. Evet, yavaş yavaş artık konuyu, yani yazılı hazırlık çalışmamızı tamamlayacağız. Sesle ilgili söylenen aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Şimdi ses bir kere arkadaşlar dalgalar halinde yayılır. Bakın burada mikrofona bir şey söyleniyor. Alo, ses deneme bir iki bir iki diye ses buradan gönderiliyor. Hoparlöre bakın burada ses dalgalar halinde her yöne yayılıyor. Evet, bakın hem dalgalar halinde hem de her yöne. Sadece bu tarafa doğru yayılıyor ya da sadece bu tarafa doğru yayılıyor gibi bir şey söz konusu değil. Her yöne yayılıyor. Yukarı, aşağı, sağ, sol her yöne yayılıyor. Katı cisimlerin içinden geçemez demiş. Arkadaşlar biz yan komşumuzu, yani yan dairede oturan birilerinin sesini duyamaz mıyız? Duyabiliriz. Onlardan ses gelebilir. Bizden onlara ses gidebilir. Bu sebeple duvarların içinden de ses geçebilir. Katı varlıkların, katı cisimlerin içinden de ses geçebilir. Geçemez demiş. Yanlış. Bir enerji çeşididir. Evet, ışık ve ses arkadaşlar bir enerjidir. Evet, bunlar enerji çeşitleridir. Aşırı ve gereksiz kullanımı sonucunda da yani ne oluyor? Gürültü oluşabiliyor. İnsanlar rahatsız olabilirler. Bize yanlış olan sorulmuştu. Cevabımız B seçeneği diyoruz arkadaşlar ve yazılı hazırlık çalışmamızı tamamlıyoruz. Kendinize çok çok iyi bakın. İnşallah güzel notlar alırsınız arkadaşlar ve bizlerle o notlarınızı paylaşırsınız. E, bu arada bizlere selam gönderen iki tane okulumuz ve burada okuyan öğrenciler var. iki Eylül İlköğretim Okulu öğrencileri ve Doktor Mustafa Çamkoru İlköğretim Okulu öğrencilerine bizler de sevgiler, selamlar gönderiyoruz. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.